Herkese Resident Evil Revelations 2. bölümden merhabalar arkadaşlar. Aksiyon kaldığı yerden devam ediyor diye düşünüyorum. Henüz bir aksiyonumuz yok ama en son burada kalmıştık. Ben burayı biraz daha ilerlettim mecburen. Her yer kapalı. Teşekkürler. Açık bir yer bulmaya çalışıyorum.
Okay.
İnsanlar bu arada maksimum 12 saatlik bir oyun olduğunu falan söylediler. Umarım bizde de 5 bölümde falan biter diye düşünüyorum benim kesmelerimle, editlerimle vesaire. Ben bu oyunu çok ısınamadım bu arada. Ay bunu tekrar yapacağım şimdi. Lanet olsun. Bu oyunu çok ısınamadım çünkü bilmiyorum, karakterler olsun, konu olsun falan. Birazcık da ara oyun gibi olduğu için büyük ihtimalle çok takmadan oynadığım bir oyun olacak bu. Aa, burayı açtık lan. Gireyim mi? Buraya kendi kendine gireyim.
Claire, this way!
Heh, açtık kapıyı. Gel şimdi. Anladım. Okey, okey. Resident Evil 7'de falan net bir şekilde bu arada
Maybe once we're outside, we can find someone to help us.
dışarı çıktığımızda bize yardım edecek birini bulabiliriz belki diyor. Buluruz canım benim. Resident Evil 7'de bu arada kesin ve net olarak kameramı açmak istiyorum ama dediğim gibi bu Nvidia ayarlarından, yani yeni ayarlardan hiçbir şekilde anlamadım arkadaşlar ben şahsen. Oluyor mu, olmuyor mu? Kameramı nasıl açıyorum, açamıyorum. Olmuyor, yapamadım. Bayağı bir araştırmama rağmen. Yani bilmiyorum, bulacağız bir şekilde bir yolunu.
I just want to get out of here.
Kızım ben de çıkmak istiyorum zaten. Yani burası benim yuvam değil herhalde. İlk oyunda tabii şeydim. Alışkındım korkuya. Ay! Uf, nasıl vurdum? Nerede? <clears throat> Nasıl vurdum? Ödüm patladı ama bu arada. Sevgili annem. Bunu okuyup okuyamayacağını bilmiyorum ama sana ihtiyacım var. Bize deney diyorlar burada. Her gün bize işkence yapıyorlar. Her gün. Ne yap? Bunu hak edecek ne yaptım? Ne oluyor burada? Çok acıtıyor. Cart curt bilmem ne bir şeyler yazmış. Ah yazık. Yavrusunu almışlar bir de. Vallahi ben ilerliyorum koşa koşa. Yapacak bir şey yok. Bu oyunu kısa bir şekilde bitirmemiz lazım. Öyle oyalanmak falan yok. Yavaş yavaş yavaş. Aptal köpek. Yavaş lan. Hı. Aa, ölmedi. Kızım vur sen de, elinde senin şey yok mu? Ölmüştür diye düşünüyorum. Öl öl öl. Başka bir yerden geliyor mu lan bir şey?
Müzikler falan çok şey ya. Buradan bir aşağı iniş var. Şuradan bir giriş var. Ya hafif bir korku var benim üzerimde şu anda. <laughs> O yüzden hiç enerjik oynayamıyorum. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama. Korkudan kendimi tam şey yapabilmiş değilim. Verebilmiş değilim şu an oyuna. Ay burası da açılıyor. Çık. Ay yanlışlıkla vallahi patlatıyordum bir yerleri. Şimdi burası buraya gidiyor. Şuradan bir tane aşağı giden yol var. Ha, burada locker varmış bakın. Söylemiyorsunuz ama açılmıyormuş. Zaten o yüzden söylememişsiniz sanırım. Buradan da aşağı giden yol var. Oy, biz ilk önce oraya girelim ya. Çok karanlık, çok. Hiçbir şey göremiyorum. Zaten kanka korku oyunu yani. Günlük güneşlik oynayacak halimiz yoktu. Ama bu ne ya? Ya bu ne, gladyatör koymuşlar ya buraya. Bak. Ay dur. Çabuk. Oha oha, hayvana bak. Oy. Ay bir tanesini yine geçiremedim. Öldüm lan. Mermim bitti. Uf, kaç. Kaç kanka, kaç kaç, ben bunu şey yapamam. Kaç kızım. Oy, kızı vurdum galiba. Kaç kızım, kaç. Kanka bu ne? Gladyatör öldü. Öldü mü lan? Öldü. Oo. Mermim kalmadı. Bana mermi verin lütfen. Ben bu arada oyunu kolayda da oynamıyorum. Ha, bendeki cesarete bakar mısınız? Rusty key. Paslanmış bir enaktar arıyorum. Rusty key bulduk. Burası neyse artık. Gel kızım. Oyunu kaydeder misin? Bak bu kadar şey yaptık. Beni deli etme.
Bugs! Of course there had to be bugs.
Ne yapıyorsun kanka? Aa, kanka bu böcek mi ya?
Mermimi bunları harcayamam. Şimdi buradan bizim aşağı atlamamız gerekiyor. Ha. Over. Oh, bu uyarıyı verdiğine göre şu an karşımıza bu kızımızla beraber bir düşman çıkacak. Diyor ki eğer ayrıyken düşerse karakterlerinizden bir tanesi oyun biter. Bekle. Ama zombi çıkmaz değil mi karşıma? Zombi çıkmasın ya.
What? Are you kidding me?
Ay! Ay! Kanka bu da bana vuruyor. Nasıl? Oğlum nasıl? Lan mal! Mal! Ben buradan nasıl çıkacağım? Ya kanka bu ne kanka? Nereye çıkayım Allah aşkına? Yani nereden çıkmamı bekliyorsun? Affedersin. Kızım bir şey yap. <laughs> Aa, bunun üstüne çıkıyormuşum. Aa, mermim bitmiş. Ya ben nereden bileyim üstüne çıkacağımı ve benim peki bomba patlatmam. Yanlışlıkla gittim bomba patlattım harbiden ya. Şurada pırıldayan bir şey var mı? Var.
Everyone that story.
Well, at least we've got power. That should help.
Şimdi burası önemli. Birimiz ölür, diğerimiz kalır. Bak bak şu manyağın hızına bak. Aa, ay yanlışlıkla eğile bastım. Shift'e basacaktım. Shift'e koşmuyor ki. <laughs> Şimdi evet aynı şeyleri tekrar yaptım.
Barry tells everyone that story.
Ya bunda hızlı koşma diye bir şey yok, pardon.
Well, at least we've got power. That should help.
Crouch'a basmayacağım. Shift'e basınca da bomba açılıyor. Ona da basmayacağım. Şimdi şu bir gitsin, tamam mı? Bak çok dikkatli geçeceğim. Bir daha ölmek istemiyorum. Bu gitti. Geç. Şu deliden geçeceğiz. 1, 2. Aha da geçtim. Diğer kız ölebilir. Sıkıntı yok. Ve girdik. Ve girdik. Ve kapanış. Ay! Oy! Gıy gladyatör. Hiç can şeyim yokmuş benim. Kızım ışık ışık tut. Hadi kızım!
<laughs> İnanılmaz cansızım ve inanılmaz mermisizim şu anda. Ne yapacağımı bilmiyorum. Buraya daha önce gelmiştik bu arada ya. Yani buradan değil o zaman. Burada da şeyin arasındayız yani, şu halimize bak. Ha, şuradan giriş varmış. Koştum. Ha, geldiğimiz yere geri döndürüyor şimdi. Doğal olarak yani, mantıken. Ama başka bir şey daha çıkmasın karşıma benim gerçekten. Şimdi, aa yo, biz şu aşağıdan inmemiştik ki. Aşağıdan mı inmiştik? Biz bu taraftan gitmiştik, yukarı çıktık. Ne bulduk peki biz? Hiçbir şey bulmadık. Çark mark da bulmadık. Yani artık buradan geri dönüyorum. Bekle sen bekle. Seni kör edeyim. Bir tane daha geliyor. Claire sen de yap bir şeyler. Sen öl be. Körsün. Iy, bir şey patladı orada. Bir şey söyleyeyim mi? Şu sırada tam ölürsem bu kadar şey yaptıktan sonra gerçekten oynamam bu oyunu. O yüzden öyle bir şey yapmasın lütfen. Kaydetsin. Bak hala kaydetmiyor bu arada. Yani buraya takacak bir şey mi bulduk biz? Bulmadık da. Neyse artık.
Sick!
Aldım bunu.
So they were torturing people.
Herhalde gücü açmakla alakalıydı bu arada. Nereden gittiğimi de unuttum da. Lan! Claire! Vur kızım! Claire vur! Bak bilerek Claire'le oynamıyorum canı gitmesin diye. Burası da çalışmaya başlamış. Koş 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 koş. Başka da bir şey gelmez inşallah. Kaydet oyunu da lütfen. Hadi görüşürüz. Ay! Burayı bana oynatma. Hadi. Of, buna ışık söker mi? Oyunu da kaydetmedi ki. Your partner character will go down if there are once then we will not be able to move so.
Diğeri de ölüyor. Nereden başlatacak? Nereden başlatacak? Bana onu bir söyle. Bana onu bir söyle. Gerçekten oynamam çünkü. <laughs> Ağlayacağım.
Are you okay?
Ha tamam. Buradan başladı da. Ya abicim, abicim. Ya bu niye stops can be used even when held by your partner. Tamam onu anladım da. Heh tamam, biraz da olsa iyileştik arkadaşlar ya. Ama buradan nasıl yani kapıyı nasıl kapatıyoruz? Onu anlamış değilim. Baksana koşuşa. Haydi. Haydi. Ne? Kırıldı. Ah, şeye geldim ya. <laughs> Acaba bir şey söyleyeceğim. Acaba hiç buraya ya benim alakam falan mı yok ya? Bir dakika, bir başka bir şey denemek istiyorum. Ölmek uğruna da olsa bir şey denemek istiyorum. Şu en başta bak, ilk çıkanın koşuşa baksana Allah aşkına, meymenetsiz tipleme. Bunu aldım. 1 2. Oo, oo, çık. Aa bu gitmiyormuş, tamam pardon, çok affedersiniz. Ben gidiyor sandıydım. Bunun da öldüğü yok. Oy, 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 oy. Benim peki dibine girmem adamın. Neyse azıcık beslenmiş oldu. Gerçekten hiçbir şeyim yok. Bir saniye. Ya çıkar mısın bir önümden? <laughs> Benim manyaklık şaka mı? Aa burasında dönüş yokmuş. Atlasana yere. Beni öbür dünyaya ışınladı. Sıkıştım ya. İttir bunu. Ya bunların hepsini temizleyeceğim mi ben böyle? Claire'e yardım etmeye karar verdim. Ben böyle böyle iyiyim ya. Bu kızımız iyi. Baksanıza. Yani adamlara bildiğin dalıyorum yani demir sopayla. Ha yok yani. Ne yapayım bununla? <gasps> Allah beni kahretmesin. Allah beni kahretmesin. Yeni görüyorum. Ya tam kapıyı açtım. Claire öldü ya. Tam kapıyı açtım. Claire öldü abi. Yani bir oyunda bu kadar çok tekrar ettiğim bir sahne var mıydı? Hatırlamıyorum gerçekten ama. Ben bunu açıyorum. Kızım sen oyala şunları. Heh. Girişten giremeyecekler en azından. Yani bence girememeleri gerekiyor.
Tamamdır. Çok şükür arkadaşlar, yani gerçekten çok şükür hallettik. Birazcık zeka gerekiyormuş. Bu sefer çok zekalı bir oynayış yapamadım.
Fuck that place very much. Where do you think we are?
Birazcık da olsa bir dışarıya çıkmış olduk böylece. Evet, berbat bir bölümdü gerçekten. Ben hiç zevk almadım bu arada. <laughs> Sizi bilemeyeceğim ama.
Said the poor lost soul as she lamented her fate.
Bu kadını da geberteceğim gerçekten.
Oh, again with these stupid bracelets.
Gerçekten. Bu kim konuşan?
Who are you? I want answers.
I am the Overseer. Fear.
Yani şöyle ilerleyelim. Aa, alt tuşuna basınca hızlı koşuyormuş arkadaşlar. Bana da günaydın yani. Gerçekten ne aydınlanmalar yaşadım şu oyunda ya. Of of. Neyse sonunda dışarıyı gördük. Bitti mi oyun?
Claire, look! Over there!
A radio tower.
Ne yapalım şimdi?
Maybe we can send an SOS.
Kanka o hiçbir oyunda bu arada işe yaramaz. Hiçbir oyunda. Yani her oyunda bir şey olur. Bir uçak düşer, orası yıkılır, bir patlama meydana gelir, bir şey olur. Bir şey olur yani, anlatabiliyor muyum? Yani şunları da Allah belamı vermeye. Bir tane de şeyde vardı da içeride.
See? You can do it.
Kız bir de aşağı düşüyormuş. Kız o kadar ağırlığını verdi mi dedik sana? Allah Allah.
Fuck you, Hollywood. That wasn't even close to easy.
Listen, Moira, I'm really sorry. I don't know what I got you mixed up in.
Seni neye karıştırdığımı bilmiyorum diyor da.
Mary will never forgive me.
Yani bu bizim yüzümüzden olmadı ki.
This isn't your fault.
Bak aynen öyle yani.
Also,
Şimdi koşuyorum. Of, yeni bir mekan. Yeni challenge'lar. Bir adet daha şeyimiz var. Okey. Dingi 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 dingi. Burası neresi böyle? Hadi bakalım. Şimdi başımıza neler gelecek?
so?
No, it's dead.
Çalışmıyor. Ne yapacağız şimdi?
You stay here. I'm gonna go check it out.
Abi ayrılmayalım. Ayrılmayalım. Allah'tan buralara cutscene olarak koymuşlar bunu arkadaşlar.
Right. This better work.
Vallahi hiçbir saat kulesi sahnesi beni Tomb Raider'daki kadar etkileyemez.
Is anyone picking this up? My name is Moira Burton. My coworkers and I were taken here against our will. I don't know where.
Ne oldu?
We have these fucked up bracelets, and this crazy woman is talking to us. Some kind of monsters have killed the others.
Niye böyle epik bir sahne girdi bu arada?
Please, send help.
Şu an hani yardım gelirse ve oyun biterse çok gülerim <laughs> bu arada.
Please.
Tam böyle bitiş müziği var.
Shit.
Böyle uzun bir cutscene.
Oh, one more time. My name is Moira Burton.
Ne oluyor abicim?
Oh, God.
Ne oldu?
What is this place?
Kanka biz buraya ne ara getirildik ya? Çok affedersiniz, biz buraya ne ara getirildik? Açıkçası sormak isterim ben size. Teşekkürler. Teşekkürler. Evet, galiba bu oyun bölüm bölüm ayrılmış olduğu için şu anda ikinci bölüme falan filan geçiş yapıyor arkadaşlar. Bir bot da yaklaşıyor bize doğru. Ama cutscene'den sonra devam etmeyeceğim. Evet, bir adam daha girdi. Bu adamı şeyde gördüm. Küçük bir DLC var. Dediğim gibi aslında DLC değil. İkinci bölüm. Ben bunun işte ikinci, üçüncü, dördüncü... Aa bak sesimizi almış. İkinci, üçüncü, dördüncü bölümünü falan filan da aldım.
I'm here, baby.
Ayrı ayrı satılıyor.
Please be alive.
Aa baby diyor. Herhalde bu kızım Moira'nın babası falan. Bu adamla da oynayacağız diye biliyorum arkadaşlar. Hatta bir tane de küçük bir kızla mı ne oynayacağız? Yani iki karakter daha eklenecek diye biliyorum bu hikayeye. Dediğim gibi bunlar DLC değil, yanlış söyledim. Bunlar bölüm aslında, bölümler. Şu anda da ikinci bölüme geçtik diye düşünüyorum. Yani bu ikinci bölümün başlangıcı diye düşünüyorum. Ama bu bölümde geçmeyeceğim ikinci bölüme. Diğer bölümde geçerim artık. Bu da oynayacağımız diğer kız falan herhalde. Kim olduğuna dair en ufak bir fikrim yok. Bu da adamın diğer kızı mı? Ya da halüsinasyon mu Moira'nın küçüklüğü? Saçma sapan attım kafamdan bu arada benim izlediğim filmlerin bilinçaltıma yansıyışı. Neyse arkadaşlar.
I mean it. I've got some grown-up stuff to attend to, but I'll come back for you later, okay?
Evet, yetişmem gereken bazı yetişkin işleri var. Ama sana geri döneceğim diyor.
You can't just leave me.
Beni öylece bırakamazsın.
No, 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 no. No.
Hayır, senin gelmen için çok tehlikeli.
It's too dangerous for you to come along.
I'm not gonna be any safer here.
Burada daha güvende olmayacağım diyor. Haklı bir yandan şimdi tek başına burada durması daha kötü.
Is there a little girl on this planet that will listen to me? All right, stay close.
Bu dünyada beni dinleyecek küçük bir kız var mı diyor.
You're with me now. Come on.
Tamam, küçük kızımızla beraber ilerleyeceğiz. Evet, şimdi bu adamın hikayesine geçecek. Wow, gerçekten. Oyunda kaydetmedi bu arada. Ben şimdi oyundan çıkıp girince inşallah beni buradan başlatır. Oyunu kaydetme şeyi çok garip ya. Ben kardeşim kendi oyunumu kendim kaydetmek istiyorum. Sen salak salak lütfen elleme. Neyse. Diğer bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşçakalın.